Kendinle dalga geçiyor ki aslında. Kendini bile inandırmış o söylediği laflarla. Ben niye önünü geçeyim? Ben niye onu kıskanayım? Olmayan sesini mi kıskanayım? Olmayan havai hareketlerini mi kıskanayım? Sinemada sen konuşabilirsin.
Emeklerimi, emeklerimi inkar edemezsin. Üç tane albüm yaptım. Altı sene yapar üç albüm.
Ay çok sağ ol.
Büyük emek. Evet bebeğim.
Almayayım kalsın.
Eminim ki Beyaz Orkide'yi ya da diğer şarkılarımı bir gün bir Arzu Hasan geldi. Zevkle dinliyorsundur.
Ha, bir tane albüm çıkar o zaman.
Hayretle de hayretle.
Çıkar.
Ben üç tane albüm çıkardım.
Çıkar.
Hayretle de dinliyorsundur televizyonda ama şeye gelince çünkü hep bir güzel kadın kıskanıldı.
Hangi kat tiraj yapmış yavrum?
O güzel kadını hemen aşağıya çekmek istediler.
Güzel kadın diyor. Tabii çok güzelsin. Hayatım biz çirkiniz doğru ya. Bir dakika Banu kendine gel.
Sen geleceksin kendine.
Kendini methetme. Bırak seni başkası methetsin.
Hayır, beni başka Türk halkı met ediyor zaten. Boş ver sen.
Nasıl methediyor ya?
Tapıyorlar benim şarkılarıma, seviyorlar.
Ay dalga geçiyorlar.
Hayır, senin gibiler geçiyor.
Hadi canım ben hiç geçmem.
Öne çıkmayayım diye, öne çıkmayayım diye.
Hadi çık yavrum, önünü engelleyen mi var?
Öyle tabii hep engellediniz.
Engel mi var? Sen.
Birleştiniz sanatçı camiası.
Aa! Sen de ne diyeceğini şaşırdın artık Allah.
O zaman biliyoruz televizyonlarda, televizyonlarda hepsi konuştular.
Güzel sesini kıskandık doğru. Doğru. Çok güzel sesini, güzelliğini kıskandık, güzel sesini kıskandık doğru. Ay çok güzel ol maşallah maşallah.
Güzeldim. Ay Allah'a bir şükürler olsun.
Allah naz nazarlardan saklasın.
Bak fondöten bile sürmüyorum. Siz fondötenli geziyorsunuz bu sıcakta.
Evet.
Bende fondöten yok, sadece bir krem var.
Aa,
Hatta güneş koruyucu krem var bebeğim.
Allah'ım ya Rabbi. Ay Burcu bu ne olacak bu ne o megaloman yani bir şey ya, megaloman dediğim sen de insanı kendini beğenmesi yani.
E, çok güzel bir şey, çok kötü bir şey değil, değil mi Burcu?
Ay, sen öyle yaşa yavrum, bulutların üstünde aşağıda yaşama.
Öyle yaşıyorum. Allah'a şükürler olsun, hiç bulutların alt üstünden inmek istemiyorum.
Küçük bir tartışma yaşadılar her zamanki gibi. Artık ben şaşırmıyorum aralarında geçen tartışmalara. Yani bazen böyle laf sokma oluyor. Bazen kahkahalar ve gülme oluyor. E, ama daha çok e, laf sokma oluyor aslında bu e, Momo ziyaretinde. Daha doğrusu Momo e, yemek keyfi sırasında da bu laf sokmalardan birkaç tanesini yaşadık.
Burnumuzdan geliyor bazen şu güzel yemekler var. Böyle çivi gibi sokuyor ya.
Tamam, uzat. Kalkalım da onlara da ayıp.
Burnundan getiren sensin. Yok saçın ağzıma girdi.
Kalkalım isterseniz.
Yok otrişin ağzıma girdi.
Tar-
Benim otrişimi sıcakta almışım. Siz fondöten yapıyorsunuz. Böyle kalıp gibi bir fondöten.
Yok sen hiç, aa, hiç de fondöten sürerim tabii ki.
E şu an, e tabii ama yani şu an, şu an ben benim hiçbir yerimde bak sadece krem, sadece krem, güneş kremi.
E sen de sürmüşsün baksana dudağına, bu gözüne, her yerine. Aa. Ay ya.
Bak bebeğim, evet.
Hadi kalkalım. Kalkalım çünkü ayıp oluyor.
Pürüzsüz bir cilt.
Çünkü kendi aramızda konuşuyoruz.
İnsan bu sıcakta
Aa!
Onlar da böyle bize...
fondöten mi sürer gündüz?
Hadi.
Akıyor.
Ay, devam edersiniz siz yolda.
Sen benim fondötenime falan karışma.
Tamam. Thank you very much.
Okay, okay,
Herkes sürüyor
Thank you.
okay,
fondöten de
We have to go now.
okay,
Thank you.
sürüyor, kremini de.
okay.
Thank you very much. Ay, kusura bakmayın.
Okay, hope to see you again in future.
Ya kusura bakmayın.
Yeah, yeah, of course.
Yeah.
Bu bazen böyle
Bu Safiye var ya, bu Safiye birazcık.
Banu Banu var ya Banu.
Oh my God yani.
Sen şöyle anladılar.
Thank you.
Okay,
Thank
Bay bay
bye-bye.
you.
bay bay, teşekkür
Thank you.
Bye-bye, see you.
ederiz.
Thank you
Çok mersi,
Okay.
very much.
sağ olun.
Thank you.
Ellerinize sağlık.
Görüşmek üzere Nepalli teyzeler. Bize de bekleriz. İstanbul'a gelince mutlaka arayın.
Bye-bye.
Bismillahirrahmanirrahim. Budayı bıraktılar, bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim, bir enayilik mi var acaba, anlayamadım.
Buddha भन् महादेव भनेर सोहीबाट भान्जी छोरी हिमालको मुक्तिनाथको भन्दै थिएँ म।
Kadınlar ayağına kapandı Bülent Hanım'ın. Ayağını öpmeye çalıştılar, eteğini.
Nepal'deyiz. Buda'nın meydanı, orada Buda meydanı e, deniyor. O meydandaki ibadetlerine e, gittik. Ben tamamıyla oranj bir, öyle bir sari giydim ve o makyajı yaptım. Oranın bir e, çok önemli e, makyörü dediler. E, makyör bey geldi, kalem tutmaktan aciz, olacak iş değil. Ben de tabii o arada bir gerildim böyle. Bu mu dedim buranın en iyisi? Ee, bir baktım, müsaade dedim etsin, ben bir yapayım. Ondan sonra dedim karşılıklı e, istişare edelim dedim. Ama bir makyaj yaptım. Vallahi kendimle iftihar ettim. Hiç ukalalık olarak kimse değerlendirmesin, ukala falan demesinler. Pek bir güzel yaptım. Ondan sonra yalnız şuramdaki o böyle bir kırmızı bir şey vardı. Onu e, o makyör bey e, yaptı. E, şeyi e, o buramdaki kırmızı yuvarlağı da ben yaptım. Hepsini ben yaptım.
Bu da zannettiler, kadınlar ayağına kapandı. Bülent Hanım'ın. Ayağını öpmeye çalıştılar, eteğini. Ah, ne yapacağımı şaşırdım.
İlginç olaylarla karşılaştık. Ee, insanlar zaten her yerde Bülent Ersoy'la fotoğraf çektirmek istiyorlar. Tanısalar da tanımasalar da. Ee, ilk kez bir şeyi gördüm, e, şahit oldum. Bülent Ersoy'un e, eteklerine kapanıp ayaklarını öpmek istediler.
İnsanlar Budayı bıraktılar, bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim, bir enayilik mi var acaba, anlayamadım. Bunlar yere yatmaya başladılar.
Bülent Hanım bayılacak kız.
Yani bu otelden çıkışta ki görüntüleri var. Bunların hiçbiri kurgu değil yalnız. Sakın ola ki bir acabaya düşmesin e, seyredenler. Asla ve asla. Gerçekten yaşanmış. Çocuğunu da çağırdı. Eteğe böyle efendim e, secde eder gibi tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa ya Rabbim. E, o şekilde bir muamele gördüm. E, bu söylediğim gibi bir e, başka elektrik. Yani bu elektriğin tarifi yok.